Gel Çağrı'cığım, gel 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 gel. Bak Çağrı. Araba 2012 Linea. Tamam mı? Arabada demişler ki sağ ön çamurluğumuz boyalı. Doğru. Söktak demişler. O da doğru. Motor kaputumuz, sol ön çamurluğumuz değişen denilmiş. Ona da kabulüz, gerisi hatasız denilmiş. Ona da kabulüz. Şaselerde hiçbir şey yok denmiş. Gayet altı temiz denmiş. Gel Çağrı'cığım. Bak şaselerimizde hiçbir şey yok. Gel. Bu şasenin burnu buradan kesilmiş. Ön kısmı. Gel Çağrı'cığım. Kaynağı da çek buradan. Bunu da buradan kesmiş. Görüyor musun Çağrı'cığım? Bu şasenin burnuna burun eklemişler. Yarım şase buradan değişmiş. Yarım şase buradan değişmiş. Arabamız da doğru. Dedikleri böyle. Ama arabamızın ön iki şasede yarım değişik. Alıcıya da bunu söylememişler. E şimdi ben ne diyeyim yani, diyeyim normal mi diyeyim, düzgün mü diyeyim? Şimdi ben alıcıya ondan sonra diyor ki Taner Usta sen böyle söylüyorsun, ortalık karışıyor. E ne yapabilirim? Söylemeyeyim mi? Yarın bir gün yorum yapan arkadaşlarım, yarın bir gün siz de bir araba aldığınızda size söylenmese mutlu olur musunuz? Bence olmazsınız. Allah hayırlı uğurlu etsin.